Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha sizinle beraberiz. Arkadaşlar bu videomuzda Mini Cooper bir aracımız var. Bunu muayeneye götürüyoruz. Muayeneden geçecek mi şüpheliyiz. Egzozdan geçti arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Aracı şöyle göstereyim. Şunu hayret ettim. Araba dolu bir araba. Motor olarak da dolu bir araba. Çıktığımdan beri kırk kilometreye yakın bir yol geldim. Ankara'da olanlar bilir. Akyurt'taki muayene istasyonuna geldim. Menzil iki yüz otuzdu. iki yüz altmışa yükseldi. Yani bu araba hiç mi yakmıyor? Anlamadım ki. Şimdi gidiyoruz bakalım ne çıkacak. Muayene istasyonumuz burada. Buraya biz combo komboda getirmiştik Opel. Tabii onun da videosunu çektik. Daha yayın almadık arkadaşlar. Birçok videomuz mevcut. Yani bunda tek korkum araba basık. Yani egzozdan geçti ama basıklıktan geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Arkadaşlar geldik. Araba birkaç arıza yaktı. Tam da hastanın ayağına gelince olur böyle şeyler. Bakalım ne olacak. Şimdi bir sıramızı alalım da. Arkadaşlar araç bu. Anca belki basıklığından kurtarmayabilir. Egzoz da alev atıyor. Daha yüz kişi var sıramızda ya. Bunlar da en sevdiğim şey çift sunroof. Güzel oluyor. Arkadaşlar saat beşe geldi. kırk beş dakika önceydi saatimiz. Yeni sıraya girdik. Bakalım geçecek mi geçmeyecek mi? Bence geçmeyecek ama geçme ihtimali de var. Umarım geçer. Egzoz geçti. Bu da geçer diye düşünüyoruz. Buna ilk yardım seti falan da koydum arkaya. Şimdi stop etmeyeyim de çalışınca ki egzoz sesinden bırakmasınlar. Emniyet kemerlerimizi taktık. Arkada da kapı yok zaten. Her şeyimiz yanıyor. Kaputu da açtık. Geçmezse şurada sürtebilir. Yoksa bir şey olmaz.
Yok.
Normalde çekim yasak da çekebildiğimiz kadar çekiyoruz.
Araçtan alacağınız değerli eşya var.
Yok.
Trafik seti var mı aracınızda?
Var bagajda.
Görebilir miyim?
Bagajı açalım abi. Şuradan açayım.
Tamam. Her şey geçer abi, aracın geliyor.
Tamam. Arkadaşlar muayene istasyonundan çıktım. Bu ağaçların arkasındaydı. Çıktım, iki yüz üç yüz metre ilerledik. Tekleme yaptı, yolda kaldı. Muayeneden de geçemedik zaten. Bakalım. Bekliyoruz, araba bir dinlensin, kendine gelsin. Kaldık yolda. Şunu da koydum. Motor lambası yaktı, kaldı. Anasını satayım. Muayeneden midir nedir? Adam da zorlamadı ama kaldı araba.